Evet, herkese merhaba. Şu an neredeyiz? Şu an Ukrayna'nın en büyük açık alan spor salonundayız. Hydropark'tayız, Hydropark'ta. İnsanlar burada açık alanda bulunan aletlerle kas çalışmalarını yapabiliyorlar, antrenmanlarını yapabiliyorlar. Her kas grubuna yönelik bench sehpaları, ağırlıklar, gördüğünüz gibi e, vücut ağırlığınıza çalışabileceğiniz özel istasyonlar hepsi mevcut. Şöyle bir genel bir görüntü alalım. Bir takipçilerimize etrafını gösterelim. Şöyle hem çalışan arkadaşları bir alalım Abdülaziz Bey. Şöyle. Evet, hemen burada arkadaşımız bir tanesi back extension dediğimiz hareketi yapıyor. Yine bicep curl yapanlar görüyoruz burada. Gayet dışarıdan bakıldığında ilkel gibi duran ama son derece bir özgünlüğe sahip, son derece samimi bir şekilde yorumlanmış bir salon var burada. Gördüğünüz gibi burada çalışan insanlar formunu gayet güzel bir şekilde koruyabiliyorlar. Evet. Gerçekten büyük bir alan. Gezerek bile
Hangisini deneyeceksin Mahmut Bey?
bilmekte zorlanıyoruz. Evet, bilmiyorum nereden başlasak acaba? Bugün çünkü antrenmanımızı yapmadık. Ee, şu an Kiev'deki ikinci günümüz. Daha hiçbir şeye dokunamadık. Şöyle bir kaslar aç, vücut istiyor bir şeyler yapalım diye. Ee, şöyle bir genel bir gösterelim takipçilerimize.
Ee, şuraya alsak.
Ve sonra biraz da biz kullanmaya başlayalım. Gördüğünüz bakın hemen burada cable bile var. Hemen cable bile yapılmış. Hala, ee, bu dağcılıkta kullanılan iplerle yorumlama yapmışlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Yani yürüye yürüye bitiremiyoruz değil mi Abdülaziz Bey?
Evet, biraz uzunca bir mesafede.
Şöyle bir şuranın üstüne çıkıp şöyle bir genel bir görüntü alalım.
Evet. Herkes gayet fit gördüğünüz gibi. Evet. Böyle bir park neden İstanbul'da yok diye de kendimize sormamız lazım. İnsanların açık alanda, hani biz görüyoruz açık alan fitness aletleri diye bizim orada İstanbul'da çeşitli ekipmanlar yapıldığını görüyoruz ama gayet yetersiz. Bence böyle bir yorumlamaya da ihtiyaç var diye düşünüyorum. Çünkü her şey ev hanımlarına ya da spor yapmaya sedanter kesime değil de biraz da böyle gerçekten fitness yapan profesyonellere de hitap eden bu tür tesislere ihtiyaç var. Evet, ne yapalım? Bir bench yapalım mı biz de? Bench press. Bayağı ağır. Yok, kum torbası alamıyorum, param yok ee, diyenler için alın, adamları almış. Araç lastiklerini, lastikleri alıyorlar. Ne yapıyorlar? Kum torbası yapıyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi şu an tabii eldivensiz çok vurmayacağım. Burada çalışan arkadaşlarımız var. Ee, burada her türlü çalışmayı yapabilirsiniz. İp atlayan bir arkadaşımız var hemen sol tarafta. Gördüğünüz gibi ip atlıyor o da burada. Herkes ne yapmış? Eldivenlerini takmış.
Mahmut, şurada dövüşen dövüşenler var.
Bakın hemen burada kickbox çalışmalarımız var. Evet.
İstersen onlara bir bakalım.
İçinde tesis tam bir cennet. Evet, gördüğünüz gibi.
Oh.
Abi gerçekten vuruyor adamlar birbirlerine ya. Antrenman falan da değil yani. <laughs> Biliyorsunuz ki ben bir blogger'ım ama aynı zamanda bir güreşçiyim, milli güreşçiyim. Milli takımda güreştik. Biz güreş antrenmanlarında en çok bu halatlara çıkardık. Ee, gerçekten tam vücut antrenmanı çok ciddi hissediyorsunuz. Abdülaziz Bey, sizin o güzel çekiminizle birlikte şu halata bir tırmanmak istiyorum. Evet. Evet. Merhaba. Harika. Evet. Hatta burası tam böyle gym moduna girmiş. Evet, protein bar bile var. Hemen girişte antrenmanınıza uygun beslenebilmek için e, ergonomik yardım, takviye gıdalar görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar onları temin ediyorlar. Görmeyin yani. Evet. Sanırım takipçilerimize de genel bir bel-, bilgi vermek adına güzel bir gezi oldu. Eğer görmek isterseniz Hydropark olarak geçen tesisi gelip Ukrayna, Kiev'e yakın bir bölgede gelip görebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Ben çekimde emeği geçen Abdülaziz Bey'e de teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet.
Mahmut gibi bir arkadaşımızla seyahatimin keyfine de varıyoruz. Seyahat etmek ne kadar güzel olduğunu ancak böyle anlatabiliriz. Her şey için ben de teşekkür ediyorum kendilerine.
Sağ olun.